Anne. Anne çok korktum.
Güzel kızım.
Bir tanem.
Gel bakalım şöyle. Ne oldu?
İyi misin?
Ha? Otur bakalım gel. Gel bir tane.
İyisin değil mi? Ben Melek öyle şey olunca...
Sorun değil.
Ben buna daha fazla dayanamayacağım. En sonunda katil edecek bu kadın beni.
Aa, bakıyorum bu gece hiçbirimizi uyku tutmamış. Ama hayatım, sen çok yoruluyorsun. Holdingdeki işler, evin durumu falan derken... Bir de üstüne nişan telaşı, heyecanı tabii. Ben o yüzden uyuyamadım. Ama artık senin dinlenme vaktin geldi bence. Siz de yerinizi yadırgadınız sanırım.
Benim işlerim vardı, ben de yatacağım birazdan.
Ben de Meleği yatırayım. Epey geç oldu çünkü. Hadi gel Meleğim.
Bir daha gelir mi?
Gelmez. Ben yanındayım. Hadi. İyi geceler.
Emreciğim, biz de uzun zamandır baş başa kalamıyorduk. Ben seninle sohbet etmeyi çok özledim Emre. Nişan hakkında da hiç konuşamadık.
Yeliz, ben çok yorgunum. Hepimiz için fazlasıyla yorucu bir gündü. Dinlenmek istiyorum. Yani sen de geçe kalma. Yat dinlen. İyi geceler.
İyi geceler.
Kırmızı alarm galiba.
Yok canım. Kuzenimin kızıydı. Hani evinde kaldığım falan var ya, o.
Pardon da bana niye açıklama yapıyorsun ki zaten? Bana ne? Magazin programlarını hiç sevmem. İlişki terapisti de değilim. O yüzden hiç merak etmiyorum.
Ya ne ilişkisi? Kuzenimin kızıydı diyorum sana.
Gerçekten şu an çok yorgunum. Yani beynimi böyle boş bilgilerle hiç dolduramam. Zaten hard diskim karbon monoksit dolu.
Ya kahretsin ya. Güzel olan her şeyi mahvetmekte üzerine yok Pelin. Oh. Zamanlamaya bak ya. Alo Pelin.
Ne haber Berkaycığım?
Ne yaptım, ne ettiğim seni hiç ilgilendirmiyor. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hala iletişim kurma peşindesin. Ya ilişkimiz bittinin nesini anlamıyorsun sen Pelin?
Yapma böyle. Seni özledim. Senin de beni özlediğinden adım gibi eminim. İtiraf et.
İtiraf edilecek bir şey yok. Seni özlemedim. Seninle konuşmak hoşuma gitmiyor. Mesaj atman hoşuma gitmiyor.
Pastaneyi biliyorum. Orada çalıştığını da.
Nasıl yani?
Bu yüzden mesaj yolladım. Seni merak ettim. Orada neden çalıştığını da.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Beni bilirsin. İstihbaratım sağlamdır. Bana bayılan minik bir kuş söyledi diyelim.
Tahmin ediyorum ben o kuşun kim olduğunu. Tayfun. Hiçbir fırsatı boş geçmiyor ya. Neyse. Ne yaptım, ne ettiğim seni hiç ilgilendirmiyor. Bir daha arama. Mesaj da atma. Bitti. Finito. Kapış? Ulan Tayfun. Senden bunun hesabını sormazsan bana da Berkay demesinler.